Ders 50. Tanrı'nın sevgisi tarafından destekleniyorum. Bugün, yarın ve tüm zaman içerisinde karşılaşabileceğiniz her türlü problemin çözümü buradadır. Bu dünyada her şeyin desteğine ihtiyacınız olduğuna inanışsınız ama Tanrı'nın desteğine ihtiyacınız olduğuna inanmazsınız. İnancınızı değersiz ve anlamsız sembollere yatırır: ilaçlar, para, koruyucu elbiseler, güç, itibar, sevilmek, doğru insanı bulmak gibi sonu gelmez bir hiçliğe sihirli güçler atfedersiniz. Bunların hepsi Tanrı'nın sevgisini yerine koymaya çalıştığınız şeylerdir. Bunların tümü bedeninizle özdeşleşmenize neden olan sembollerdir. Hepsi egoya yönelik ayinlerdir. İnancınızı değersize yatırmayın. O sizi hiçbir zaman desteklemeyecek. Sizi her durumda koruyacak olan sadece Tanrının sevgisidir. Sizi her sınavdan geçirecek olan onun sevgisidir. Sizi bu dünyada algılayabileceğiniz tüm tehlikelerin üzerine çıkaracak ve mükemmel huzur ve güvenliğin olduğu bir ortama getirecektir. Sizi öyle bir zihinsel hale ulaştıracaktır ki hiçbir şey Tanrının evladının sonsuz huzurunu bozup tehdit edemeyecek, ona zarar veremeyecek ve bölemeyecektir. İnancınızı ilizyonlara yatırmayın. Onlar sizi yarı yolda bırakacaklar. Tüm inancınızı Tanrı'nın içinizdeki sevgisine adayın. Tanrı'nın sevgisi sonsuzdur, değişmez ve asla başarısız olamaz. Bu, bugün karşınıza çıkacak her şeyin cevabıdır. Tanrı'nın içinizdeki sevgi sayesinde zorluk gibi görünen her şeyi hiçbir çaba sarf etmeden rahatlıkla aşabilirsiniz. Bugün bunu kendinize sıklıkla hatırlatın. Bu, sembollere inanmaktan kurtulduğunuzun duyurusudur. Bu, kendiniz hakkında hakikati kabul edişinizdir. Sabah ve akşam olmak üzere günde iki kez, onar dakika boyunca bu düşüncenin bilincinizin derinliklerine doğru inmesine izin verin. Tanrı'nın sevgisi tarafından destekleniyorum düşünceyi tekrarlayın ve üzerine düşünün. Benzer düşüncelerin zihninize gelip sizi hakikati göstermesine ve huzurun bir battaniye gibi sizi sararak mükemmel koruma ve netliğe ulaştırmasına izin verin. Aptalca ve boş düşüncelerin Tanrı'nın kutsal evladının zihnini işgal etmesine ve bölmesine izin vermeyin. İşte bu cennettir. Tanrı'nın sizi sonsuza kadar tuttuğu huzur ortamı burasıdır.